Yani nasıl severim sizi biliyor musunuz? Siz benim babamı öldürdünüz. Ama adamcağız bir kardiyak sıkıntısı varmış. Yemekten sonra bizi seyrederken eşhedü en la ilahe illallah. Gülerken ölmüş. Yani biraz daha ileri gittiğimiz alanlar da var. Beni duyuyorsa yavrum bağışlasın, babası da nurda yatsın, ona da başarılar dilerim.
Allah rahmet eylesin babasına da. Evet. Yani işte sanatçının büyüklüğü burada. Hani ölümle ilgili bir konu ama kıkır kıkır gülüyoruz yani sonuçta. İnanılmaz bir şey bu.
Her zaman da olmaz Osman'cığım, kardeşlerimi ilgilendirir diye söylüyorum. Biz Haneler diye bir oyun oynadık. Haneler işte doğumhaneden başlıyor. En sonunda hepimizin gideceği yer gasılhane. Orada yıkarlar, paklarlar, işte orasına burasına pamuk korlar. Ondan sonra da defnederler. Şimdi oraya gelene kadar bütün haneler iyi tuttu. Kerhanesi dahil. Gasılhaneye geldik, salon kilise gibi çıt çıkmıyor. Herhalde herkes sonunu düşündü <laughs> ve orayı sevemediler. Mezarcı Mahmut'u soktum, olmadı, 2-3 gün direndik, baktık olmuyor, gasılhaneyi kaldırdık. Her hanede tutmuyor. O, ölümle de şaka yapmak biraz güç galiba. Kaçınılmaz son hepimizi biraz darlıyor. Yaratıcılığın da zaten bence dinamosu galiba o. Evet buyurun, çok konuştum.
<laughs> Allah herkese uzun ömürler versin sağlıklı bir şekilde.
Amin.
Nesne turuyla devam ediyoruz. Ha bir dakika. Ya onu birazdan alalım. Birazdan alalım. Peki Metin Akpınar'la ilgili bir bantımız varmış. <laughs> Evet, görüntüler varmış. Hepimizin en güzel zamanları belki oyunları izlerken hep güldük. Hadi bir hatırlayalım hep beraber isterseniz.
Alo galaksi taksi araba yok. Hanımefendiciğim araba yok. Araba yok demek, araba yok demektir. Okey? Okey demek, peçey demektir. Öyle mi? Arabalar gittiler, dönmediler. Şöyle izah edeyim zat-ı halinize, birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti dönen yok seferinden. Yahya Kemal Boyabatlı. Emriniz olur hanımefendiciğim. Tren göndereceğim.
Bugün seni fakülteye götüreceğim.
<laughs> Hakan abi sen manyak mısın Hakan abi sen ya?
Niye oğlum?
Ben daha liseye geçmedim, hangi fakülteye gidiyorum da?
Evladım bu fakülte başka fakülte. Bu fakülteye girmek için lise mezunu olman şart değil.
Ne fakültesi bu?
Bu hayat fakültesi.
Bitirince ne oluyor?
Böyle biraz tuhaf oluyor böyle.
<laughs> Hakan abi sen manyak mısın Hakan abi sen ya?
Niye ya?
Hiç böyle meslek görmedim.
Ne mesleği?
Adamı diyorsun ki fakülteyi bitirdiniz ne iş yaparsınız diyorsun.
Ha?
Biraz tuhaf olurum anam ya.
Abdülkadir Bey, sizinle özel olarak görüşmek istiyorum.
Gülüm, özel olarak görüşelim.
Bu özel olarak görüşme nasıl oluyor?
Anana bir sor bakalım.
Özel olarak görüşürken çay, kahve, ayran, limonata. Ben anama gidiyorum.
Baba.
Ha Gülü.
Paketi nereye koyayım?
Beyazıt Kulesi'ni biliyor musun oğlum?
Biliyorum.
23. basamağı bırak da gel. Otur salak ya, koş koş koş. Şurada şu sehpa dururken paketi nereye koyayım diye sorulur mu? Kime çektin sen anlamıyorum ki.
Hanımefendiciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
İyisinizdir efendim inşallah. Beyefendiciğim hoş geldiniz. Siz de iyisinizdir.
Hoş gördük efendim. Hamdolsun sağlığınıza duacıyız.
Afiyettesinizdir inşallah.
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz inşallah. Allah sıhhat afiyet versin, yuvanız şen olsun. Sevdiklerinizle beraber dirlik düzenlik içerisinde kazasız belasız uzun yıllar bir hayat sürmek üzere Celal Hazretleri nasip-i müyesser eylesin inşallah. Allah kazadan beladan esirgesin, yangından, afetten, sel felaketten muhafaza buyursun. Ya Rabbi. İnna fettahna leke fethan mübin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Ne oldu?
Sen sapından mı kesiyorsunuz?
Evet.
Sapından olmaz oğlum.
Nasıl olacak?
Ucundan açık.
Nasıl nasıl?
Sapından olmaz oğlum. Ucundan açık.
Niye? O bana lazım.
Yani o bu ucundan acık mesela. Ben çok net hatırlıyorum. Herkesin ağzındaydı.
Tabii bazı şeyler slogan olmuş.
Herkesin ağzındaydı. İnanılmazdı. Ne kadar güldürdünüz bizi.
Bir de yani televizyonun olmadığı senelerde bunlar.
Evet, evet.
Şimdi televizyonda bir şeyin ağızlara düşmesi bugün çok kolay oluyor ama bunlar tiyatroda oynanan oyunlarla
Evet.
Evet.
herkesin ağzına düşüyor. O daha önemli yani. O çok daha önemli bir şey.
Kesinlikle, kesinlikle. Peki, nesne turuyla devam ediyoruz şimdi.
Burak bizi aydınlat.
Evet, yanında nesne getiren kimse var mı? Yanında nesne getiren. Göstermeyin bir dakika dur. Arkanızı dönün siz bir dakika, tabii biz bunu düşünmedik. Arkanızı dönün siz. Tabii dönün arkanızı.
Arkamızı mı dönelim? Ayıp olmasın ya.
Bakmayın. Nesneleri bir görelim şimdi. Bakayım neler var. O geçen <laughs> hafta vardı.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum ama yani.
Atkı olmasın. Ha, peki.
İngiliz anahtarı falan.
Evet, neyi alalım?
Biz niye döndük arkamızı?
Biz niye arkamızı döndük?
Esnek bir şey.
Tamam. Peki sizi alalım, sizi ve nesnenizi hep beraber alalım buraya doğru. Alkışlarla alıyoruz. Evet arkadaşlar dönebilirsiniz. Seyircilerimizden bir tanesi bir nesne getirmiş.
Vay.
Hepimizin evinde genelde yaz aylarında kullanılan.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Bir sineklik geldi. Bakalım sinekliği en çok, en değişik şekilde Mahşer mi kullanacak yoksa Cümbüş mü kullanacak? Hazır mısınız arkadaşlar?
Geçen hafta bastonla rekora imza atmıştık biliyorsunuz. Yani herkes bana bastonu söyledi bu hafta. Size de gelmiştir tepkiler. Metin abi bir bastonu yani bu kadar çok değişik şekilde.
Evet, bir harakiri gördüm ben. Bir de halter gördüm.
Evet.
O da bugün Sky'da yayınlandı zannediyorum. O programı izlememiştim.
Ha, tamam. Şimdi bakalım sineklikle neler yapacaklar. Hep beraber sayıyoruz. 3, 2, 1.
Aç bakayım. Ha, şişmiş. İki tarafta şişmiş. Alacağız ikisini de.
Çay içen? Ben. Ay açık olmuş bu.
Ne yapayım?
Ben kahve alayım hanımefendi.
Onu sizin mi?
Seni gördüğüne sevindi.
Ay.
Aferin, aferin.
Sevindin mi? Ne kadar ilginç bir maskeli balo öyle değil mi?
Gerçekten öyle. Niye benim yok ya?
Taktıracaktın.
Usta.
Ha.
Sıvayı getireyim mi? Sıvayı getiremem.
Sıvayı getirme, şu alçıyı bir çekeyim.
Şurası açık kalmış galiba.
Tamam bir dakika.
Açık açık açık.
Beni bugünümde yalnız bırakmadığınız için teşekkürler.
And the Oscar goes to Christopher Lambert.
Atışı için yanaştı. Güzel bir atış ve karşı taraf karşıladı.
Orta hararette karıştırdığımız köftelerimizi yavaşça spatula yardımıyla alıp teker teker yiyoruz. Afiyet olsunlar inşallah.
Oh.
Hani çikolatalı olacaktı lan bu?
Ben de yalayayım.
Suyu getir.
Fidana, fidana.
Ya hanımefendi affedersiniz, şu aynayı biraz düzeltir misiniz?
Peki.
Biraz bana doğru. Tamam hadi gidelim artık.
Kasımpaşa sapığı yakalandı. İşte <laughs> Kasımpaşa sapığı. Bu adamı görürseniz lütfen oradan kaçın, derhal uzaklaşın.
Ve TürkSat 75 uydusu yörüngeye oturdu.
Bizim kanal niye çekmiyor?
Çekeceğim, çekeceğim.
Hayatım, iyi misin bir tanem?
Görüşme bitti, görüşme bitti.
5 dakika,
Görüşme bitti.
Melek, melek, melek.
Canım.
Sen bir melektin.
Canım.